Merhaba. SmackDown'a bakıyoruz.
Last week I
Gece Ronda Rousey konuşuyor şu an.
peacefully.
Şey mi, yasağımı kaldır dedi Pearce'a Ronda Rousey ama bak ben bana bu gece de şiddete başvurtturma beni diyor. Geçen hafta diyor insan gibi burayı terk etmeye çalıştım, olmadı diyor. Seyirciler çok iyi destekliyorlar bu arada Ronda Rousey'i yani. Kadın heel meal ama seyircilerin desteği ya zaten Ronda Rousey falan böyle kullandığın zaman güzel oluyor bence.
Securing, but
Evet. Tamam. Dur bakalım. Sey- güvenlik görevlileri geldi. Geçmiş olsun şimdi onlara.
five.
bir iki bitti.
A loony and a toonie on
Geçmiş olsun. İkisi G G şu an. İki tane daha geliyor.
these two. A phantom needed
üç oldu. dört oldu. Aa, kol, kol kırma. Eyvah eyvah. Yapma diyor bak. Tam lütfen yapma diyor. Onu yaparsa
Pearce and other bald guy back.
ooo. Hemen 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 diğer güvenlikler.
I came here to lock down the lay
Go go go. Aa, polis geliyor. Güvenlik dedim, polis geliyor. Oba.
These guys want.
Polislere bir şey yok, o kadar da değil.
That's why they don't just have the polo, they have the badge.
Yani tamam, polise bir şey yapma. O çok değişik oldu lan. Ben böyle segmentleri bu arada gerçekten çok seviyorum ya. Tamam geldi. Şey yapacak galiba. Yo, bayağı kelepçe. Ters kelepçe. Seyirciler nasıl yuhluyor? Bir dakika bak, bu güzel bir şey işte. Vallahi gidiyor. Ters kelepçe yaptılar ya.
Are you sure it isn't below your pay grade?
Vay be.
This is in your job description. You gotta put.
Senin işin bu değil miydi diyor. Bazı şeyler dedi benim işimi aşıyor dedi. Senin yasağını kaldırmak falan dedi Adam Pearce demin. Nice haircut mı ya? Yapma bunu ya. Saçını hangi şampuanla yıkıyorsun? <laughs> Dur bir dakika. Öyle algıladım ben onu. Gidiyor. Monre- tutuklandı Montreal'de. Kanada'da. Hadi bakalım. Bu arada biliyorsunuz yani N X T'de ya biliyorsunuz değil. Benim muhtemelen yayınlara gelmeyenler bilmez de benim. <laughs> Toxic Attraction çok severim bu arada N X T'de. Kenardan da izliyor Bayley'ler. Oo. Bir şekilde kazansalar harika olur ya. Baya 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 dalga geçiyor şu an Bayley'e bak. Toxic hadi Gigi, hadi J C. Moral bozuyorlar da bir dakika dur bakalım ne olacak. Gigi. Aha! Alıyor. iki. Olmadı. Natalya Sage'in reaksiyonunu merak ediyorum eğer alırlarsa. Hadi lan. Bayley'ler orada dikkatini dağıtıyor Sonya'nın. Ama şu an çok ani gelişmiş bir maç ya. Muhtemelen maçın fullünü izlemiyordum tabii. Özetten bakıyorum. Çok aşırı uyumlu bir maç olduğunu düşünmüyorum ya.
Dalin. Jace aldı. Jace aldı. Bir dakika. Kazanabilir ha.
Incredibly cheeky move, clever.
O Sharpshooter. Sharpshooter geldi ama hayır. Hayır. Hop. Kazandı.
Attraction advances.
Toxic Attraction yarı finalde. Şeyle yapacaklar değil mi? Raquel, evet. Raquel Aliyah ile. Orası ne olacak bilmiyorum ama helal olsun lan. Toxic Attraction kazandı.
Shit, anything. Thank you.
Hiçbir şey demedi.
I love him.
Ya Sami Zayn'e bu arada harbiden Oscar verilmesi lazım ya.
I.
Çok iyi oynuyor rolünü ya.
He's a I.
Should have been talking to me.
Sen niye gidip Jimmy ile falan konuşuyorsun ki? Gel benle konuş diyor. Onlar zaten hiç boktan anlamaz dedi Roman Reigns. <laughs> Çok iyi ya.
Uh, Uce, hey, your phone is ringing.
Telefon çalıyor.
Yeah.
Jay arıyor.
Oh <laughs> my God, it's Jay.
Jay.
Yes, just don't scream. I will tell him. I will.
Tamam tamam bağırma, ben söyleyeceğim diyor. Tamam.
Being honest, now's not a good time, Uce. Okay, I'll, I'll, I'll
Tamam, samimi olmak gerekirse şu an pek de doğru bir zaman değil diyor. Sen ben bir sıçayım geleyim dedi.
screaming. <laughs> I barely understood a word he said.
Bağırıp
Oh, sorry.
bağırdığı şeyleri anlamadım bile. Çok bağırıp duruyor dedi.
What do you say?
He is up here all the time. He was like, oh, we're trouble at the border.
E
Oh, yeah, trouble at the border.
Trouble at the border.
Here tonight. Yeah.
Roman'ın yüzü niye değişti lan? Sınırda sorun yaşadık demiş.
But you know what? I'm here.
Ne oldu? Ülke dışına gir çıktılar da girerken sorun mu yaşadı?
Yeah, you are.
I am here.
Ben senin yanındayım ama merak etme diyor. Ben buradayım dedi.
I in a five-way number one contenders match for the Intercontinental Championship.
C Usolar yok. Five way, evet, o maçta olacak.
Yeah.
Ulan kazanacak mı lan acaba?
I tell you what, thing would look good in the bloodline.
Evet.
Right.
Aa, harbiden.
We'd have.
Kemeri kazanır. Kemer de şey dedi işte, o Bloodline'da güzel durur ha dedi.
Yeah. Take care of this.
Yeah, what are you doing here?
What? What am I doing here?
You gotta get warmed up. You gotta get ready, man.
I gotta get warmed up. Get those.
Çok iyisin be Zayn.
You know what I'm saying? Hey, this more.
You know what I'm saying?
This is great.
Ama Gunther'dan babayı alırsın o kemeri.
Talk.
Yani maçı alsa bile kum saati, kumlar dolmaya devam ediyor.
Nu e oțel,
Çok kısık konuşuyordu.
taie.
Zaten başka dilde konuşuyormuş.
Is not steel.
Scarlett.
It cuts.
Şifreli konuşma ya. Oğlum anlamıyorum ki, dur bir dakika.
Good evening, McIntyre.
İyi akşamlar. Bay McIntyre.
I asked Monday night on Raw.
Raw'da sana sordum ki.
You said, seemed to have really upset you.
Aha. Şey dedim, Chosen One seçilmiş ki seni çok mutsuz etti dedi.
Chosen one. Chosen one fifteen years ago.
on beş yıl önce ben Chosen One'dım. Seçilmiş kişiydim ama sonra kovuldum.
Begs the question, why?
İşte bu neden sorusunu akıllara getiriyor.
For the
E sen seçilmiştin güya.
a chosen one.
Sen seçilmiş kişiydin, evet.
Just like Reigns.
Oo, aynı Roman Reigns gibi sen de seçilmişsin, seçilmişsin diyor.
Doesn't matter what you've ever done.
Ne yaptığının önemi yok.
Do.
Ne şekilde.
What you are.
Bu ne olduğundur.
Sure about that.
Ha.
The fact that where you failed, they chose someone else.
Esasen o sen fail olduğun zaman başkasını seçtiler diyor.
The table you set.
O da masayı yaptı. Senin oturmakta of oturmakta bocaladığın masaya o oturdu diyor Roman'a.
Chose
Roman dedi, Roman dedi yani Drew'a.
you, and they were wrong.
Seni seçmişlerdi ama yanıldılar diyor.
You, McIntyre, and deep down inside, you've always known
Oy.
wrong.
Seni seçtiler ama yanılıyorlar. Kum saati bitti. Doldu. Hadi bakalım, zaman doldu.
Here on SmackDown.
Bak, Kanada'da olduğunu nasıl anlarsın seyirciler? Orey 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 orey. Kanada çünkü biliyorsunuz ki yarı böyle Avrupa'yı yarı Amerikan.
A right hand.
This is the type of stuff that Corbin is intoxicated from.
Değişik. Hadi bakalım.
Generico there.
Sami Zayn'i çok güzel seviyorlar, destek oluyorlar bu arada, bu güzel bir şey. Neden? Çünkü Allah Allah, Sami Zayn de Suriye asıllı Kanadalı mı olmasın?
Oh, runs right into his
<laughs> Oley oley. Ne demek ya kardeşim, adam El Generico değil mi?
springboard.
Öyle olunca Latin olmuyor mu zaten? Adam Kanadalı mı, Suriyeli mi, Amerikalı mı, Latin mi?
Ricochet.
Bir türlü anlam veremedim.
Sami, who flurry, can't get back into the
Ricochet. Biri Sami'ye vurduğu zaman şey oluyorlar ama.
Flying around.
Negatif reaksiyon veriyorlar, bu güzel bir şey.
Planning Corbin and Ricochet with in the Intercontinental Champion.
Yeah. Ricochet. Hop.
Shooting star press.
Bir.
Cover for the win by Ricochet.
İki.
Corbin,
Bak kesin olmayacak, kesin kazanmayacakları söyleyeyim mi? Ricochet kazanamayacak.
turn on your camera.
Sami Zayn konusu yok. Corbin'e Ricochet olmayacak ama.
Perfect Corbin.
Corbin olsa çok şaşırırım bu arada.
Shades of Kidman.
Evet. Ay, End of Days reverse'lendi.
Days over the top rope.
Onu yapsa bitmişti bu arada. Herkes dışarıda. Bir dakika.
Low
Uçacak. Ricochet'den bir uçuş geliyor arkadaşlar.
That shooting
Yürüyen uçak. Ne oldu? Herkes ayağa kalkıyor.
More you hear is
Ne oldu? Aa, Sami Zayn geri geldi.
is a all his way back into this match.
Bu maçı full izleyeceğim ya. Bazen böyle hoşuma gitmiyor biliyor musunuz? Reaksiyon, kanala içerik üretmek için maçın özetini izlemek bazen beni mutlu etmiyor. O yüzden ya şey yapıyorum zaten.
Put some ice on.
Çoğu zaman böyle ilgilendiğim maçları full izliyorum zaten. Merak etmeyin. Çok bana soruyorlar abi şu da oldu falan diye. Ben hepsini izliyorum. Siz merak etmeyin bu arada.
Suplex.
Sadece bazılarının içeriğini koyuyorum buraya.
Sami Zayn.
Sami. Oğlum kazanacak mı lan yoksa?
Helluva kick.
Intercontinental kemeri Bloodline'a mı gelecek Clash at the Castle'da?
Home country. Helluva kick.
Ya Bloodline neyse.
Ricochet.
Two. Lan! Son anda Corbin. Son anda.
And Zayn post.
Hop güm.
Ricochet orada. Madcap Moss yok bir süredir. Sheamus yok. Yani en azından bizim gördüğümüz. Seyirci niye uyuyorsunuz? Niye uyuyorsunuz? Hiç tepki yok Corbin'e. Sheamus geldi ama. Oo. Bir, iki, Sheamus! Sheamus kesinlikle Clash at the Castle'a çok yakışacak. Neden? Çünkü ada tarafında kardeşim. United Kingdom Show'u İrlandalı orada.
Said everything to your face I've seen recently.
Evet. Roman'la Drew'a geldik de bir dakika. Gunther'le Sheamus çok iyi olacak bu arada.
Straight to it.
Heh, direkt konuşayım.
I don't think you're representing those titles the way they deserve to be represented.
O kemerlerin
Deserve to be champion.
o şampiyon olmayı hak etmediğin gibi bu kemerlerin taşınmasının böyle hak ettiği değeri de göstermiyorsun dedi Roman'a şu an.
I don't deserve it.
Ben hak etmiyor muyum?
I don't deserve to be champion.
Şampiyon olmayı hak etmiyor muyum?
Everything I just said, it, it
O kadar söylediğim şeyden sonra an- anlamıyor musun sen?
You don't deserve.
Şampiyon olmayı hak etmiyor muyum? Evet duydun. Hak etmiyorsun.
Let's look at the past couple of years.
İstiyorsan son birkaç yıl önce bir bakalım.
Politically,
Neydi? Wiseman'ın vardı yanında. Politikanı yapıyordu.
looking for you physically, for you ensure
Bloodline dedi. Anca dedi. Sana sürekli yardım edip duruyorlar yanındaki Usolar. Ne oldu? Bloodline. Oh yeah.
who can take down the bloodline?
Ha?
Probably nobody. You're in God mode.
Ne oldu? Çünkü God moddasın değil mi? Kimse Bloodline indiremez.
Now,
Şu an.
I can see something different in your eyes.
Senin gözlerinde başka bir şey görüyorum diyor.
I see fear, concern, and you should, because there is not a man alive McIntyre cannot tear apart with.
Sadece ikimiz görebiliyor diyorum. Korkuyorsun diyor. Korkmalısın. Çünkü Drew McIntyre'ın ikiye bölemeyeceği kimse yok dünyada. O yüzden korkman gerekiyor. Bu arada Roman harbiden bir tık şey böyle bir değişik.
I am gonna tear you apart.
Clash at the Castle'da seni ikiye böleceğim.
Tear those titles from you.
Hem de o kemerleri de alacağım.
We're alone tonight. This is a unique opportunity since you're actually in the building.
Ha.
You don't have the bloodline.
Evet.
I feel like a little fight.
Ne oldu lan? Ne oldu lan? Bloodline senin şeylerin de yok. Hadi kapışalım istiyorsan dedi. Oo, direkt üstünü çıkarttı bu arada. Bir dakika lan. Oha. Aha.
And here we go.
Here we go. Girişiyorlar. Belinde W W E kemeriyle kapışıyor bu arada. Bu bir mesaj mı yoksa? Kemer ayrılacak mı yoksa? Oo.
The champ's in trouble. A little preview of
Belinde kemerle bu arada.
potentially.
Acıtmışlar değil mi kemeri şey? Aha aha. Claymore geliyormuş ama Karrion Kross saldırır değil mi? Bak Karrion Kross'un bir şekilde buraya, burada gözükmesi lazım yani. Hop. Sami Zayn gelmiş yan. Harbiden ha. Kurşun yedi Roman için Sami Zayn'dan. Aga be. Usolar yok. Adam kendini ön attı lan. Harbiden kendini feda etti. Bak bak bak. Superman Punch'ı şimdi Spear yiyecek. Karrion Kross sadece videoda gözüktü o zaman, okey. Bu, bu bence şu anki aşamada Claymore.
Oo. Drew'un güçlü gözükmesi çok güzel bir şey. Vay be. Bloodline diğer Usolar burada yokken takır takır indirdi bu arada.